Hiç kalabalığın ortasında kendinizi yapayalnız hissettiniz mi? Telefonunuz mesajlarla dolup taşarken, gün boyu insanlarla konuşurken bile içinizde bir yerlerde derin bir boşluk yankılandı mı? İşte bu duygunun bir adı var: yakınlık açlığı. İngilizce'de proximity craving olarak geçen bu kavram, son zamanlarda modern insanın en çok yaşadığı ama en az konuştuğu duygusal deneyimlerden biri. Peki nedir bu yakınlık açlığı? Bu, basit bir fiziksel temas özlemi değil. Bu, birinin kalbinize dokunması, sizi gerçekten görmesi ve anladığını hissettirmesi ihtiyacı. O içten gelen fısıltı, beni gerçekten anlayan biri var mı? Yakınlık açlığı, bildiğimiz yalnızlıktan çok daha farklı ve derin bir kavram. Yalnızlık çoğu zaman bir durumdur. Tek başınıza kalmaktır. Ama yakınlık açlığı bir durum değil, ruhun temel bir ihtiyacıdır. Ruhunuzun birine içimi dökmek, anlaşılmak, yargılanmadan olduğum gibi kabul edilmek ve güvende hissetmek istiyorum diye haykırdığı o derin özlemdir. Çoğumuzun içinde taşıdığı bu açlık genellikle geçmişteki kırılmalardan, hayal kırıklıklarından beslenir. Belki çocukken duygularınızın önemsenmediği anlar oldu. Belki ergenlikte yanlış anlaşıldığınız ilişkiler yaşadınız. Ya da kendinizi tüm çıplaklığınızla ifade ettiğinizde yargılandığınızı, eleştirildiğinizi hissettiniz. İşte bu deneyimler zamanla bize bir kalkan örmeyi öğretir. İç dünyamızı, gerçek duygularımızı saklamayı öğreniriz. Ama o saklanan duygular biriktikçe daha da ağırlaşır ve dışarı çıkmak, bir başkası tarafından görülmek için bir yol aramaya devam eder. Yakınlık açlığı, biri elimi tutsun, beni kurtarsın demek değildir. Aslında çok daha basit ve temel bir arzudur. Birinin yanında tamamen kendim olabileyim. Hiçbir maskeye, hiçbir filtreye, kusursuz görünme çabasına ihtiyaç duymadan, sadece olduğunuz halinizle, tüm zaaflarınız ve güzelliklerinizle var olabilmek. İşte bu kadar. Fakat bu kavramın en kırılgan ve en zorlayıcı yanı da tam burada başlıyor. Yakınlığa bu kadar şiddetle ihtiyaç duyarken bunu dile getirmek, bir adım atmak inanılmaz bir cesaret gerektirir. Çünkü yakınlık açlığı ne kadar büyürse reddedilme korkusu da o kadar devasa bir hale gelir. Ya yine anlaşılmazsam, ya yine yargılanırsam. Bu korku yüzünden birçok insan susar. İçlerinde birikmiş tonlarca temas özlemiyle yaşar ama bunu asla dile getirmez. Yüzünde bir gülümsemeyle dolaşır ama içinde kocaman bir boşluk taşır. Şunu bilmek çok önemli. Yakınlık açlığı bir zayıflık göstergesi değildir. Tam tersine insanın doğasında var olan o temel bağlanma ihtiyacının uzun süre karşılanmamış halidir. Düşünün, bir bebeğin hayatta kalmak için ten temasına, şefkate ihtiyacı ne kadar doğalsa, bir yetişkinin de ruhsal sağlığı için duygusal temasa, anlaşılmaya ihtiyacı o kadar gerçektir ve o kadar hayatidir.
Yakınlık açlığı bize şunu öğretir. Gerçek ve derin bir bağ kurmak bir lüks değil, temel bir insani ihtiyaçtır. Ve bu ihtiyaç karşılanmadığında insan sosyal hayatında başarılı olabilir, gülümseyebilir, konuşabilir ama asla tam anlamıyla bağ kuramaz. Var olur ama hiçbir yere ait hissedemez. Eğer bu anlattıklarım size bir yerlerden tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bu modern dünyanın hepimize bir şekilde dokunan ortak bir yarası. Belki de ilk adım bu duygunun adını koymak ve bunun ne kadar doğal bir ihtiyaç olduğunu kabul etmektir. Çünkü yakınlık açlığı kalbin duyulmayan sessiz feryadıdır. Biri beni görebilir mi? Bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Kendi deneyimlerinizi veya düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Birbirimizi anlamaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu zamanlarda belki de en büyük şifa konuşmaktan ve dinlemekten geçer. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kalbinize iyi bakın.